Evdeki kıble hatası namazları bozar mı?
Kıble namazın şartlarından birisi, namazın hazırlık şartlarının istikbali kıble olarak geçiyor. Eğer 45 derece gibi bir açı sapmasından fazla bir açı sapması olmazsa kıblenin yönünde herhangi bir mahsur yok. Fakat 45 dereceyi geçerse eğer bu, o zaman namazımız olmaz. Kabe'den başka tarafa yönümüzü çevirmiş oluruz. Namazın hazırlık şartlarından, dışındaki şartlardan birisini yerine getirmemiş oluruz ki bu da namazımızın olmasına engeldir. Bugün tabi teknik imkanlar gelişti. Pusulalar var, telefonlarda pusulalar var. Onlardan mutlaka tespit edip namazımızı Kabe'ye yönelerek hakkıyla kılmamız lazım. Bir sapma varsa, bir yanlışlık varsa onu düzeltmek gerekir. Bu tespit edildi. Namazlarımız istikbali kıble olmadı. Tam manasıyla Kabe'ye dönülmedi. O namazların kazası da mutlaka yerine getirilmeli.
Bir de bu pusulalı seccadeler var. Onlar kadar isabetli bir kıble tayini yapabiliyor.
Şu anki pusulalar neyse o pusulalar aynen o da neticede bir pusula. Sağlıklı bir ölçüm yapar diye düşünüyorum onu da.